Saygıdeğer meslektaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle bugün düzenlediğimiz Gebze Center AVM ile ortaklaşa düzenlediğimiz nostalji sergimize hepiniz hoş geldiniz. 10 Ocak 1961 tarihinde çıkarılan 212 kanun yasayla birlikte 10 Ocak Gazeteciler Günü gazetecilere verilen bir takım haklardan dolayı gazetecilerin özel bir günü olarak kabul edildi ve o günden itibaren her yıl ülkemizde çeşitli etkinliklerle kutlanmakta. Bizler de Gebze Gazeteciler Cemiyeti olarak göreve geldiğimiz günden itibaren her yıl çeşitli etkinliklerle 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü kutluyoruz, faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu yıl farklı bir organizasyon oldu. Geçen yıllara nazaran Gebze Center AVM ile birlikte geçmişten bugüne nostalji konulu dediğimiz sergimizde çok değerli gazete arşivlerimiz bulunmaktaydı. Bunları bugün sizlerin huzurunuza sunmuş olacağız. 70 yıllık, 80 yıllık gazete arşivlerini toparlayıp bir araya getirdik. Tabii bu arşivleri toparlamak bizim için bayağı bir zaman aldı. Birazdan açılışını gerçekleştirdikten sonra sizler de takdir edeceksiniz ki güzel bir sergiyle karşılaşacaksınız. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ile alakalı burada birlikte olduğumuz için çalışan gazeteci meslektaşlarımızla, yani bizlerle alakalı biraz da bahsetmek istiyorum. Malumunuz pandemi süreciyle birlikte Türkiye genelinde yüzlerce yerel gazete kapatıldı ve binlerce meslektaşımız işsiz kaldı. Keza Gebze'de, Gebze bölgemizde de yine aynı şekilde kapatılan gazeteler oldu. Ya bunlar maddi imkansızlıklardan dolayı ve gelişen süreçte yerel gazetelerin halk tarafından daha az okunulur hale gelmesinden kaynaklandığını düşünüyoruz. Bunlarla alakalı biz Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkanımız Yılmaz Karaca bu anlamda Türkiye genelinde ciddi bir mücadele veriyor son 2 yıldır. Bizler de Yılmaz Başkan'ın bu mücadelesine kendi çapımızda, kendi bölgemizde destek vermeye çalışıyoruz. O yüzden sizleri Gebzeli, hem Gebze'yi yönetenleri hem de Gebze halkına, Gebzeli meslektaşlarım adına sizlerden ricam yerel gazetelere sahip çıkmak, desteklemek, gerekli hassasiyeti ve önemi göstermenizi talep ediyorum. Çünkü yerel gazeteler bölgelerin, kentlerin hafızalarıdır. Bu zaten biraz önce dediğim gibi şimdi tekrar göreceğiz, 80 yıl önce bugün işte yapılmış bir manşeti hiçbir zaman unutmamış olacağız. Bu hafızaya sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden sergimize katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi konuşmalarını yapmak üzere ev sahibimiz efendim, Gazeteciler Cemiyeti ile birlikte programı hazırlayan Gebze Center AVM Müdürü Sayın Tamer Yılmaz Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Alkışlarınızla lütfen.
Gebze ve bölge halkı için önemli bir yaşam merkezi olan Gebze Center Alışveriş Merkezi olarak hem bölge ekonomisine hem sosyal yaşamına katma değer sağlayacak çalışmalar içinde olma gayreti içindeyiz. Uyguladığımız hijyen kuralları ile pandemi süresince keyifli ve deneyimli bir, keyifli ve güvenli bir alışveriş deneyimi sunma gayreti içinde olduk ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Türk Standartları Enstitüsü'nün COVID-19 hijyen, enfeksiyon önleme ve kontrol belgelendirme programı kapsamında Kocaeli'nde belgeyi alan ilk alışveriş merkezi olduk ve belgemizi de yakın zaman önce yeniledik. Sorumlu marka anlayışı ile devam etmek istiyoruz çalışma hayatımıza. Bu anlamda doğayı korumak ve su tasarrufunu artırmak için Geleceğimiz Akıp Gitmesin projesini hayata geçirdik. Bununla beraber atık getirme ve toplama merkezimiz ile geri dönüşüme öncülük etmeye çalışıyoruz. Bununla beraber hem yetişkinler için hem çocuklar için yapmış olduğumuz atölye ve etkinlik çalışmalarıyla da bölge halkına hizmet etmeye ve sosyal yaşamada katkı sağlama gayreti içindeyiz. Bugün burada Gebze Gazeteciler Cemiyeti'nin Gazete Nostalji sergisini açmak için toplandık. Sergimiz 8-10 Ocak tarihleri arasında alışveriş merkezimizin etkinlik alanında tüm misafirlerimize açık olacak. Böyle anlamlı bir sergiyi bölge halkıyla buluşturan Gebze Gazeteciler Cemiyeti'ne içtenlikle teşekkür ediyoruz. Bize de ev sahibi olma fırsatı tanıdıkları için de son derece mutluyuz. Tüm saygıdeğer basın mensuplarının, çalışan gazetecilerin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü de şimdiden kutlamak isterim. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.
Yine bu serginin gerçekten büyük emektarlarından birisini davet etmek istiyorum. Türkiye Gazeteciler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Levent Altun efendim, alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Bundan 60 yıl, 70 yıl önce Türkiye'de gündem neydi? İnsanlar gazetelerde hangi haberleri okuyordu?
Bugün sizleri gazete sayfalarıyla nostaljik bir yolculuğa çıkaracağız. Elbette her gazetenin ayrı bir hikayesi var ama yanında duran gazetenin hikayesi aslında bugünün anlam ve önemini en iyi şekilde anlatan manşet. Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. 61 yıl önce, yani 10 Ocak 1961 tarihinde gazete çalışanlarının sosyal haklarını güvence altına alan 212 sayılı kanun resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Ve bunun üzerine Türkiye'deki 9 gazete patronu ortak bir kararla 3 gün boyunca gazete çıkarmayacaklarını açıkladılar. Gazete çalışanları da halkın haber alma hakkının engellenmemesi için, devamını sağlamak için kendi aralarında bir gazete çıkarmaya karar verdiler. İşte o gazetenin ilk sayısı bu gazete. 11 Ocak 1961. O tarihten itibaren de günümüze kadar her yıl 10 Ocak tarihi Çalışan Gazeteciler Günü olarak kutlanmaktadır. Elbette Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamakla birlikte gazetecilerin içinde bulunduğu sorunların çözüm içinde mücadele etmemiz gerekiyor. Basın ahlak etik kurallarına uyan, ülkesini ve insanlarını, devletini seven tüm gazetecilerle birlikte bu yolu yürümemiz gerekiyor. Biz Türkiye Gazeteciler Federasyonu olarak Türkiye'de, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ve Türk Cumhuriyetlerinde 71 meslek kuruluşu ve 25 bin üyemizle gazetecilerin sorunlarını çözmek için mücadelemizi sürdürüyoruz. Sürdürmeye de devam edeceğiz. Bu serginin oluşmasında emeği olanlardan birisi Darıca Belediyesi'nin basın çalışanlarından Bülent Anar kardeşim. Emeği çok fazladır. Bu gazeteleri biz büyük bölümünü kendisi bize bağışladı. Bunun yanı sıra yine Gebze Gazete duayenlerimizden araştırmacı gazeteci İsmail Kahraman abimiz, yine onun destekleri oldu. Yine bizle birlikte emek harcayan alışveriş merkezinin çalışanlarından Neşe Bolat hanımefendi. Yine Gebze Gazeteler Cemiyetimizin yöneticileri, meslektaşlarımız ve en önemlisi de bizim bu mücadelemizde bize her zaman destek olan, her zaman yanımızda olan, bizim sorunlarımızı kendi sorunu gibi görüp her zaman katkı sunan siz değerli protokol mensuplarına, halkımıza, meslektaşlarımıza ve bu sergiyi merak edip gelen tüm Gebze halkına yürek dolusu teşekkürler sunuyorum. Umuyorum ki beğenirsiniz. Umuyorum ki gezdiğiniz zaman geçmişe tatlı bir yolculuk yapmış olursunuz. Tekrar ayağınıza sağlık.
Bu arada Gebze Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Nail Çiler Beyefendi aramızda olacaklardı. Fakat sanırım aileden birinin testi Covid olduğu için, kendi temaslı olduğu için katılamadılar. Sizlere çok selamlarını ilettiler. Biz de buradan kendilerine geçmiş olsun diyoruz.
Evet, konuşmalarını yapmak üzere Gebze Belediye Başkanımız Sayın Zinnur Büyükgöz Beyefendi'yi alkışlarınızla kürsüye arz ediyorum.
Değerli konuklar, bugün burada demokrasinin temel güçlerinden birinin bir çalışanlar konusunu yad etmiş olacağız. Tabii ülkemizde demokrasinin olgunlaşması, zenginleşmesi, bir anlamda içselleştirilmesi gerçekten bir tarih serüveni içerisinde seyreyledi. Zaman zaman ihtilallerle, muhtıralarla ve zaman zaman farklı müdahalelerle demokrasimizin önü kesilmeye çalışıldığı gibi bu süreçte de basın hayatımızda da bu anlamda evrilmeler yaşandı. Zaman zaman ihtilallerin çağrıcısı oldu, zaman zaman şey yaptı, döneme göre davranışlar sergilendi. Ama geldiğimiz noktada bütün bunların yaşandığı sürecin sonunda basın hayatımızda da durulmalar ve nihayetinde de gerçek anlamda halkın haber alma özgürlüğünü karşılama konusunda gerçekten bir yol almış durumdayız. Bugün özgürce herhangi bir kısıtlama yaşamaksızın basın hayatımız kendini ifade edebiliyor. Fakat bir başka şey bazen yaşanıyor bazı bölgelerde, özellikle de yerel basında zaman zaman enflasyon tarzında çoğulcu bir sayı karşımıza çıkabiliyor. Bu şu anlama geliyor. Avrupa'da şöyle bir sistem vardır. Bir mahallede ihtiyaç 5 tane berbere ise 6.sına açılış izni verilmez. İhtiyaç 10 tane dükkana, bakkala ihtiyaç varsa 11.ye izin verilmez. Avrupa'da birçok kentte böyledir. İhtiyaçtan fazla bir alan açılması doğru değildir bazı sektörlerden. Burada da biz gerçekten güçlü bir yerel gazetecilik, gerçekten güçlü bir ülke ölçeğinde gazetecilik olmazsa olmaz. Buna asla itirazın iyisi dahi koyulamaz. Ama bir taraftan da hem güçlü, hem etkin, hem de yapıcı anlamdaki aktörlüğüyle yerel basınımızın da, ülke basınımızın da yer alması lazım. Dijital ekranın son derece egemen olmaya başladığı günümüzde biz her ne olursa olsun, her ne olursa olsun kitabı yaşatmak zorundayız. Basılı gazeteyi yaşatmak zorundayız. Dergiyi yaşatmak zorundayız. Sonuçta insan görsel, duyusal ve işitsel metotlarla öğrenir. Evet, işitsel metotlar bugün kısmen egemenlik ilan etmiş durumdalar ama ne olursa olsun tarih mutlaka ve mutlaka dokunan ve gören gözleri de kaydedecektir. Bu anlamda kitabı yaşatmalıyız, geliştirmeliyiz. Basılı gazetesi de yaşatmalıyız, geliştirmeliyiz. Bu konuda her türlü Çileye, özveriye, darlığa rağmen emeğini esirgemeyen tüm çalışan kardeşlerimize biz toplum adına, ülkemiz adına, basın hayatımız adına canı gönülden teşekkür ediyoruz. Biz onlara ne kadar teşekkür edersek azdır çünkü gerçekten özveriyi ortaya koymuş durumdalar. Her türlü sıkıntıya rağmen, ekonomik yetersizliğe rağmen davalarından, aşklarından, şevklerinden vazgeçmiyorlar ve çalışma hayatını sürdürüyorlar. Bu anlamda bugün burada nostaljisi olarak açacağımız bu sergi basın hayatımızda bir anlamda hangi evrelerden geçtiğini, hangi süreçler yaşadığını veya hangi dönemde ülkenin konular itibariyle neler üzerinde tartıştığını gözlemlemiş olacağız. Emeği geçen tüm görevlilere, karar verenlere, icra edenlere, partnerlik yapanlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah basın hayatımızın emekçileri daha iyi günleri yaşar ve daha iyi şartlara kavuşurlar diyor. Biz yerel yönetim olarak hem basılı hem dijital medyamızın daima yanında olduk ve yanında olmaya da devam edeceğiz. Bu anlamda ifade ettiğim gibi asla ve asla basılı gazeteler, dergiler dijital ekranın mahkumiyeti altında yok olmamalılar diye düşünüyoruz. Dijital ekran da olmalı ama hepsi beraberce büyüyüp gelişmeli diye düşünüyoruz. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Dilovası Belediye Başkanımız Sayın Hamza Şayir Bey'in de çok selamlarını ilettiler. Kendileri katılamadılar, farklı bir programdalarmış. Sizlere selamlarını ilettiler. Muhtarlarımız aramızdalar. Muhtarlarımıza da hoş geldiniz diyor. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yine konuşmalarını yapmak üzere Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın Yaşar Çakmak Beyefendi kürsüye arz ediyorum.
Sizleri hem kendim hem de Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Tahir Büyükakın adına saygıyla selamlıyorum. Bugün 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla burada bu nezih mekanda güzel bir etkinlik hazırlanmış. Emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü bu gerçekten bir emektir. Her tarafında bir emek var. Katkı sunan hem AVM yönetimine hem de cemiyetimize yürekten teşekkür ediyorum. 10 Ocak ile başlayan, sonra da 16 Ocak'ta da yine Dünya Gazeteciler Günü dolayısıyla programlar yapılıyor. Benim bir önerim var.
Bu Ocak ayının ikinci haftasını aslında gazetecilik haftası olarak kendi aramızda işte ilan edelim. Bu hafta gazetecilik mesleğinin sorunları, eski duayen gazetecilerimizin mesleki tecrübelerini genç kardeşlerimize aktardığı platformlar, haber nasıl yapılır, fotoğraf nasıl çekilir, ilişki yönetimi konuları başta olmak üzere özellikle meslek mensuplarımızın, bu mesleğe gönül verenlerin bilgisini artıracak, tecrübesini artıracak, aralarındaki dayanışmayı, kaynaşmayı güçlendirecek bir dizi etkinlikler yapalım. Ben hem Büyükşehir Belediye'miz hem de ilçe belediyelerimiz olarak bu kabil etkinliklere destek olacağımızı biliyorum. Öteden beri hep iyi ilişkiler içindeyim bütün gazeteci kardeşlerimizle, arkadaşlarımızla. Şunu da söylemek istiyorum. Her ne iş yaparsanız yapın, hangi mesleği icra ederseniz edin, mutlaka ilişkide bulunduğunuz insanlar var, müşterileriniz var, gazeteci için okuyucularınız var, siyasetçiler için seçmenleriniz var. Yaptığınız işi güzel yaptığınızı anlatmanız lazım. İkna etmeniz lazım. Kamuoyu oluşturmanız lazım. Ben şunu gözlemliyorum. Aşağı yukarı 3 yıla yaklaştı meclis üyesi ve başkan vekili görevim. Bu 3 yıl içinde kentimizin her ilçesinde çok güzel, çok kalıcı hizmetler ortaya koyduk. Hem Büyükşehir Belediyesi olarak hem de ilçe belediyelerimiz olarak. Ama bunu yeterince tanıtabildik mi? Bunun cevabı maalesef hayır. İşin içindeki insanlara bile yeterince anlatamadık. Eğer bir emek ortaya koyuyor ama ilişkide olduğunuz insanlara bu emeğin kıymetini, arkasındaki katkıyı aktaramıyorsanız maalesef bir şey eksik kalıyor. Bu anlamda gazetecilerimiz her türlü imkanlarla yerel, ulusal, görsel, dergi, gazete, bu hizmetlerin aktarılması da çok önemli bir fonksiyon ifa ediyorlar. Ben belediyelerle, yerel yönetimlerle gazetecilerimiz arasındaki ilişkinin her zaman sıcak ve güzel tutulmasından yanayım. Bu ilişkinin geliştirilmesinden yanayım. Bana bir vazife düşüyorsa her zaman 7/24 kapımın açık olduğunu, telefonumun açık olduğunu tekraren sizlerle paylaşmak isterim.
Çok onurlu bir vazife ifa ediyorsunuz. Kim ne derse desin. Kamu yöneticilerinin göremediklerini görüp onlara aktarmak, şehrin gelişimi için, insanların huzuru, mutluluğu, yüzündeki tebessüm artması için birlikte bu şehirde, bu ülkede, bu dünyada nasıl bir hizmet ortaya konması gerektiğine dair yolumuzu aydınlatıyorsunuz. Ne mutlu size. Her zaman üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bu toplantıyı tertip edenlere yürekten teşekkür ediyorum. Gelenlere de teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, yine konuşmalarını yapmak üzere ben güçlü alkışlarınızla Gebze Kaymakamımız Sayın Mustafa Güler Beyefendi'yi mikrofona arz ediyorum.
Bugün 10 Ocak Çalışan İdareciler Günü vesilesiyle tarihte bir nostalji, geçmişte çekilen fotoğraflardan oluşan, gazetelerden oluşan bir sergiyi birlikte açacağız. Ben bütün basın mensuplarımızın, gazeteci arkadaşlarımızın, çalışan gazetecilerimizin bu güzel gününü tebrik ediyorum şimdiden. İnsanlarımızın bilgi alma, haber alma, öğrenme hakkını temel özgürlüklerinden birisi olan bu hakkın kullanılmasına, ulaşılmasına vesile olan gazetecilerimizden, geçmişte görev yaparken vefat eden gazetecilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Çalışan gazetecilerimize de çalışmalarında başarılar diliyorum. Gazetecilik gerçekten, özellikle mahalle gazetecilik, hem gazetenin çıkartılması hem haber toplanması çok kolay olmayan bir iş. Fedakarlık gerektiren, emek gerektiren, kıt kaynaklarla alın teriyle yürütülen bir görev. Tabii ki ilçemizdeki basının desteklenmesi konusunda bizler de elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bir anlamda maddi anlamda desteklemek, diğer anlamda haber akışını, bilgi verme konusunda elimizden gelen gayreti göstereceğiz inşallah. Bu güzel günlerde inşallah onlar da geleceğe daha güçlü bir şekilde vatandaşın bilgi alma, öğrenme hakkını doğru, güvenilir bir şekilde bilgiye ulaşmalarını onlar da sağlayacaktır. Gazetecilik ilkeli bir iştir. Yani ilkesi olması lazım her gazetecinin. Hepimizin haber alma hakkı var. Aynı zamanda doğru bilgiye ulaşma hakkı var. Bizler idareci olarak da görmediğimiz, bilmediğimiz, atladığımız, belki hatalı olan işleri gazetecilerimizin bir şekilde Saygı, sevgi ölçeği içerisinde haber yapmasına asla bir itirazımız yok. Bizim görmediğimiz bir konuyu haber olarak uygun bir üslupla yapan gazetecilerimize teşekkür etmemiz lazım. Çünkü nihayetinde biz kamu hizmeti yapıyoruz. Eğer bizim kamu hizmetini doğru yapamazsak vatandaş da hizmetten bir hakkın istifade edemez. Dolayısıyla biz gazetecilerimizle birlikte kamu hizmetini birlikte yürüteceğiz. Onlara elbette her türlü imkanlarımızı kullandırmaya, her türlü yardımı yapmaya çalışacağız. Haber almanın hemen hemen ilk kaynağı gibi gazetecilik. Yani televizyondan önce, internetten önce, hatta radyodan önce de gazete çıkartmak vardı. Temeli. Dolayısıyla bir önce belediye başkanımızın ifade ettiği gibi, yani elle tutulur bir gazeteyi mutlaka çıkartmamız lazım. İnternet ortamında gazete okumak çok keyifli bir gazete okuma işi değil. Dolayısıyla ilçemizde gazetecilerimizin, gazete çıkaran arkadaşlarımızın bu anlamda birlik beraberlik içerisinde daha güçlü yarınlar için çalışması ve bizlerin de onlara destek olması elbette en başta gelen görevlerimizden birisi. Bu tarihte gerçekleşen gazetecilikle ilgili nostalji sergisini hazırlayan tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Buradan tekrar bütün basın mensuplarımızın, çalışan gazetecilerimizin gazeteciler günlerini kutluyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
24. Dönem Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli Milletvekili Sayın Mehmet Hilal Kaplan Beyefendi'yi ben alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum.
Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Öncelikle tüm gazetecilerin, gerek emekli olan gerek çalışan hepsinin gününü kutluyorum. Bugünün vesilesiyle böyle bir toplantıyı organize eden Gebze Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Bey'e ve Türkiye Gazeteciler Genel Başkan Yardımcısı Levent Altun'a teşekkürlerimi bir kez daha sunuyorum. Gebze Center'ın da böyle bir organizasyonun içerisinde olması beni mutlu etti. Gebze'de yaşayan biri olarak Gebze'deki sivil toplum örgütlerinin herhangi bir siyasi faaliyetlerin dışındaki sosyal, kültürel faaliyetleri Gebze halkıyla buluşturmak adına hem Gebze Center'ın tanıtımı konusunda hem de Gebze'de güzel işlerin olduğunun halka duyurulması anlamında çok önemli bir nokta. Ben çok fazla gazetecilerin çalışmalarıyla ilgili noktalara girmeyeceğim ama bir şey söyleyeceğim. Özgür basının olabilmesi için Basının halkın sesi olabilmesi için Türkiye'de hem ekonomik olarak hem siyasal olarak hem düşünce olarak özgür olabileceğini ifade etmesi lazım. Ne yazık ki gazetecilerimizin özellikle Gebze'de faaliyette bulunan gerek sosyal medya gerek de gazete kağıdı anlamında basın olan gazetelerin ekonomik olarak ayakta durması çok zor. Sayın Başkanım, özellikle size çok büyük iş düşüyor yerel yönetim olarak. Bunların ayakta durabilmesinin koşulu Gebze'deki olan biteni iletişim noktasında, eksikleri bildirmek noktasındaki görevi sizin bunlara destek vermenizden geçiyor. Ben bu nedenle tekrar 10 Ocak Gazeteciler Günü'nü kutluyorum, çalışan gazetecilerin. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Üzere AK Parti Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Cemil Yaman Beyefendi alkışlarınızla kürsüye arz ediyorum.
Coğrafya kaderdir diyor İbn Haldun, İktisat ilminin kurucusu olan. Gerçekten coğrafik olarak dünyanın en güzel kaderine sahibiz. Ve Kocaeli'mizde dünyanın en güzel şehirlerinden biridir. Bu şehir insanının tabii ki yaşam standartlarını artırmak için biz siyasilere çok işler düşüyor. Ama halkın doğru bilgilendirilmesi, aziz milletimizin bilgilendirilmesi konusu gerek bizim yaptığımız çalışmalar gerekse de yaşanan günlük olayların insanlarımıza ulaştırılması konusunda basın emekçilerimizin çok büyük emeği vardır. Bizim elimize gelen gazete ya da dijital medyada gördüğümüz bir haberin arka planında çok büyük bir emek vardır. Bu emekten dolayı çalışan gazeteciler gününü hep tebrik ediyorum. Hem emeğe giderken hayatını kaybeden gazetecilerimizi rahmetle yad ediyorum. Gebze Center kurumunun da yöneticilerine böyle bir imkanı Gebzeli gazeteci kardeşlerimize verdikleri için teşekkür ediyorum. Dijital medya ve gazeteci kardeşlerimizin elbette ki sıkıntı ve sorunları, yasal anlamda çözülmesi gereken sıkıntı ve sorunları var. Dönemsel olarak kanunlar çıkarıyoruz ama gerek dijital medya gerekse de basılı medyanın her geçen gün artan sıkıntıları konusunda da parlamentonun da gündeminde şu anda bir çalışma var. İnşallah yakın bir zamanda demin belediye başkanımızın belirttiği gibi herkesin ama herkesin gazeteci olmaması lazım. Yıllarca emek harcayan, bu işin eğitimini alan insanların elinde bir telefonla, cep telefonuyla gazetecilik yapanlarla ayrıştırılması lazım. Bu konuda da bize ne düşerse onu yapmaya gayret edeceğiz. Programın organizasyonunda emeği geçen Gebze Gazeteciler Cemiyeti Başkanıma, yönetimine, Türkiye Gazeteciler Cemiyeti yönetimine, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gazeteciler Gününüzü tebrik ediyorum. İyi günler diliyorum.
Evet, bu arada yine kıymetli misafirlerimiz Aramızdalar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Gelmişler Hospital Park. Sayın Yakup Yönten İlmi.